Sevgili otomobil tutkunları, herkese merhaba. Bugün duman konusunu işleyeceğiz. Duman dediğimde herkes şaşırdı biliyorum. Bu bildiğiniz haberleşmede kullanılan duman değil. Araçların egzozundan çıkan dumanla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Duman konusuyla ilgili ve egzozdan çıkan suyla alakalı bana çok fazla soru gelmekte. O yüzden bunların tamamına bir cevap niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Bu konudaki kafanızdaki bütün soru işaretlerine bir cevap olarak bu videoyu sizlere sunmaktan mutluluk duyuyorum. İsterseniz bugün bu videomuzda işleyeceğimiz konular hakkında size bilgi vereyim. Öncelikle araçların egzozundan çıkması gereken gaz nasıl olmalı? Onu göreceğiz. Egzozlardan çıkan suyla alakalı bazı bilgiler vereceğim. Sebebi nedir? Tehlikeli midir? Normal midir? Bu konuda sizlere bilgi sahibi yapacağım. Bununla alakalı bir de problemli duman renkleri bulunmakta. Bunlar siyah duman, mavi duman, beyaz duman, gri, gri renkli duman olmak üzere birkaç parça halinde sizlere sırayla bu dumanlar hakkında teknik bilgiler vereceğim. Arkadaşlar, egzoz gazı sağlığa zararlı bir gazdır. Dolayısıyla yapacağınız kontrollerde bunu göz önüne almanızı rica edeceğim. İsterseniz egzozdan çıkan gazları anlatmadan önce bir egzoz sistemi, motor ve egzoz sistemi hakkında bir çizim yapayım. Orada bazı önemli noktalar hakkında size bilgi vereyim. Şimdi resmin pek iyi değil, kusura bakmayın. Bu gördüğünüz kutuyu motor olarak düşünürseniz, motorun biliyorsunuz bir yanında emme manifoldu, diğer yanında da egzoz manifoldu bulunur. Bunun bir egzoz manifoldu olduğunu farz edin. Son teknolojik arabalarda biliyorsunuz iki tane katalitik dönüştürücü bulunmakta. Biri hemen egzozun çıkışında, diğeri karoserinin ortasında. Bununla birlikte katalitik konvektörlerden hemen sonra da bir veya iki tane susturucu sırayla egzoz borusunun üstünde yer almakta.
En sonunda da egzoz çıkışını görmektesiniz. Şimdi motorun hemen yan tarafında egzoz manifoldu var demiştik. Diğer tarafında da emme manifoldu bulunmakta. Egzoz manifoldunu hemen takibinde son yeni nesil motorlarda arkadaşlar iki tane katalitik konvektör bulunmakta. Arkadaşlar bu katalitik konvektörlerin görevi motorda yanan gazların emme manifoldu aracılığıyla egzoz borusuna, oradan da bu katalitik konvektör dediğimiz parçaların içinden geçerek bu parçaların içi arı peteği gibidir özellik olarak. Dolayısıyla ısınan egzoz gazı bunun içinden geçtiği sürece bu parçaları ısı derecesini yüksek derecelere kadar çıkartmaktadır. Sonrasında egzoz gazı bu parçaların içinden geçerek tekrar yanmakta ve dolayısıyla dışarıya attığımız egzoz gazının içinde yanmamış gaz, çevreye zararlı gaz çok az miktarda çıkmaktadır. Ana görevleri bunlardır. Susturucuları biliyorsunuz daha çok motordan çıkan bu gürültünün engellenmesi için araç üzerine konulmuştur. Kimi arabada bir tane, kimi arabada iki tane, kimi araçta üç tane bulunmaktadır. Ondan sonra hemen devamında da egzoz çıkışımız bulunmakta. İsterseniz duman konusundan biraz bahsedelim. Birinci konumuz normal, standart, hiçbir problem olmayan bir araçtan çıkan duman hakkında biraz bilgi vereyim sizlere. Bu belli belirsiz, görmekte zorlandığımız bir duman şeklidir. Dumanla birlikte egzozdan bir miktarda su gelebilir. Suyun yoğunluğu havadaki nemin dengesine göre değişmektedir. Çok nemli ortamlarda bu suyu daha fazla görmektesiniz. Biraz da bu suyla birlikte arkadaşlar biraz su buharı da egzozdan görmeniz mümkündür. Standart düzgün çalışan bir arabada yaşanan egzoz sistemindeki oluşan olayların tamamı bununla alakalıdır. Bunun dışında bir de olumsuzluklar var. İsterseniz biraz onlardan bahsedeyim sizlere. Birinci konu mavi duman. İkinci konu siyah ve gri duman. Üçüncü konu beyaz duman. Şimdi bu konular da kendi içinde ayrılmaktalar. Biliyorsunuz benzinli araçlar var, dizel araçlar var. Bir de dumanın yanında Koku bizim için çok önemli. Bu çıkan egzoz gazının rengiyle birlikte kokusu da bize bazı sorunlar hakkında bilgi vermekteler. Arkadaşlar isterseniz mavi duman hakkında sizlere biraz bilgi vereyim. Aracın egzozundan mavi duman görüyorsanız bu aracın yağ yaktığıyla alakalı bir göstergedir. Araç neden yağ yakar? Silindirin içinde, yanma odasının içinde yağ bulunması aracın yağ yakmasına sebebiyet vermektedir. Yanma odasının içine yağ nereden gelebilir? Piston sekmanları var, yağ sekmanları var. Bunlardaki aşıntı yağı tutamama nedeniyle silindirlerin içine yağ gelebilir. Bunun dışında bir de üst tarafta silindir kapağında sübaplar var. Sübapların hemen arkasında yağ keçeleri bulunmaktadır. Yine bu yağ keçelerindeki aşıntı buradaki yağı yanma odasının içine gelmesine, dolayısıyla burada yanıp yine egzozdan çıkmasına sebebiyet verebilir. Bunun dışında bloktaki ve silindir kapağındaki çatlaklarda, yağ hollerine yakın çatlaklarda bu sorunların yaşanmasına sebebiyet vermektedirler. Yağ ile ilgili bir sorununuz varsa bu motordaki iç taraftaki parçalarda bir aksaklık, bir problem olduğunun bir göstergesi olup motorun açılıp sekmanların, sübap lastiklerinin, sübapların kontrol edilmesi gerekebilir. Bunlar kontrol edildikten sonra oluşan problemli parçaların değişmesi sonucu bu problem ortadan kalkacaktır. Aracınızda eğer turbo varsa bunun ne gibi yağ yakma ile ilgili sorunlara sebebiyet vereceği hakkında biraz bilgi vereyim. Emme sisteminde, yani turbonun havayı emdiği kısımda herhangi bir tıkanıklık varsa, hava filtreniz kirliyse, havayı yeterince çekemiyorsa, bunun dışında turbonun bir de egzoz tarafı var. Egzoz tarafında da bir tıkanıklık varsa, rahat bir şekilde egzoz gazı çıkmıyorsa, her iki turbonun her iki gözü arasında bir basınç dengesizliği olacak. Bir miktar yağ emme tarafına veyahut egzoz tarafına gidecek. Bununla birlikte de aracınız egzozun içindeki bu yağ ile birlikte, giden yağ ile birlikte aracınızda yine yağ yakıyormuş gibi egzozunda bir mavi duman görmeniz mümkün. İkinci konumuz siyah veya gri duman. Daha çok siyah duman, yoğun bir şekilde siyah duman görürsünüz araçların egzozunda. Yine önünüzde giden bir arabanın aniden hızlanmak istediğinde, tam gaza bastığında yine yoğun bir siyah duman egzozundan çıktığını görürsünüz. Bunların sebebi ne olabilir? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle aracın enjektör sistemlerinde bir problem olabilir. Doğru silindirin içine püskürmüyor olabilir. Bunların sökülüp kontrol edilmesi gerekebilir. Onun dışında yine motorun içindeki aksamları kurum bağlamış olabilir ve silindirlerin içinde bir kurum temizliği yapılması gerekebilir. Bunun dışında yine tıkalı bir egzoz sistemi, bunun dışında yine tıkalı bir hava filtresi bu sorunlara sebebiyet verebilir. Bunun dışında eğer aracınızda varsa egzoz gazı geri dönüşüm sistemi, bozuk, çalışmayan bir egzoz gazı geri dönüşüm sistemi de yine bu yoğun siyah dumana araç üstünde sebebiyet vermektedir. Tüm saydığım bu nedenlerin araç üzerinde tek tek incelenip değerlendirilip sorumlu parçayla hakkında bazı fikirler edinip bu parçalarda yapılan onarım sonucu bu siyah dumanı gidermek mümkündür. Eğer bu siyah duman motorun içindeki parçalarla alakalıysa bu biraz masraflı olabilir. Ama bunun dışında kurum temizliği, EGR sisteminin yenilenmesi veyahut enjektörlerin sökülüp ayarlanması, bunlar maliyet olarak biraz daha az miktarda bütçenizi yoracaktır. Son konumuz beyaz duman. Şimdi beyaz duman dediğimizde videonun başında da size söylediğim gibi beyaz dumanla birlikte bir de dumanın kokusu bizi bazı problemler hakkında bir yerlere götürecek. Her beyaz duman gördüğünüz araba için şu problem var, bu problem var diyemezsiniz. Bunun dışında bazı etkileri, araç üstünde bazı etkileri olacak. Bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Şimdi sırayla bu konular hakkında sizlere bilgi vereyim. Öncelikle çok yoğun bir beyaz duman görüyorsanız egzozda, bununla birlikte eşdeğer olarak motorun soğutma sıvısında azalma gözlemliyorsanız muhtemelen aracın yanma odasında, silindirlerin içinde yanma odasında antifriz, motor soğutma suyu yanıyordur. Bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi yanmış bir silindir kapak contası olabilir. Çatlamış blok veya silindir kapağı olabilir.
Bununla birlikte yine egzoz manifoldu tarafında silindir kapağındaki bir çatlak buna sebebiyet verebilir. Bu saydığım tüm nedenler gerçekten biraz masraflı sorunlar araç için, aracın başına ve siz kullanıcı olarak sizin bütçenize zararlı konular içermektedir. Diğer bu konu, beyaz dumanla birlikte yanmamış yakıt kokusu alıyorsanız, çiğ mazot kokusu olabilir veyahut benzin kokusu olabilir. Dumanla birlikte bunu alıyorsanız muhtemelen aracın turbo sisteminde, turbo besleme sisteminde bir problem olabilir. Dolayısıyla silindirlerin içinde çok miktarda yakıt, turbo bozuk olduğu için de az miktarda hava olduğundan zengin karışım olacak ve silindirin içindeki benzin veya mazot tam yanmayıp egzozda gördüğünüz katalitik konvektörlerde yanma işlemine devam edecek. Dolayısıyla çiğ bir benzin ve mazot kokusuyla birlikte beyaz bir duman yine aracın arka tarafında görmeniz mümkündür. Yine beyaz dumana silindir basınçlarının düşük olması sebebiyet verebilir. Yanmış bir conta, silindir kapak contası, aşınmış subaplar ve sekbanlar oradaki silindir basıncının düşmesine, dolayısıyla da yakıtın tam olarak yanmayıp egzozda yanmasına devam etmesine sebebiyet vereceğinden yine egzozun çıkışında beyaz bir duman, bununla birlikte çiğ benzin ve mazot kokusu almamız mümkündür. Bununla birlikte yine tıkalı bir hava filtresi, tıkalı bir egzoz, çalışmayan bir turbo, yeterince basınç vermeyen bir turbo, silindirin içindeki havanın yetersiz olması, bozuk enjektörler yine bu söylediğim beyaz dumana sebebiyet vermektedirler. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Mümkün olduğunca sizin anlayabileceğiniz dilde anlatmaya çalıştım konuları. Herhangi bir sorunuz varsa bu konuyla alakalı veya bunun dışında alt tarafta bulunan yorumlara bu sorularınızı iletebilirsiniz. Cevaplamaktan memnun olacağım. Bunun dışında videomu beğenebilir, kanalıma üye olabilirsiniz. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.